2 hafta boyunca sadece patates yiyor herif abi.
What if you only ate potatoes for 2 weeks?
Yersin bu arada.
2 hafta boyunca.
So we're actually going to Tesco right now to go and get a bag of potatoes. What's the time? Late?
Yeah. It is 11 o'clock.
It's late. It's 11 o'clock. Here we go. Desiree potatoes, King Edward potatoes, baking sweet potatoes, white potatoes, jacket potatoes, sweet potatoes, imperfect potatoes, Maris Piper potatoes, baby potatoes, Rudolph potatoes, Jersey Royals. Let's just deal with these. So here it is, the first potato, chopped, boiled, and ready for tomorrow. And because we all want to know, here's how much I weigh. Exactly 14 stone. That's 14 stone with a little bit of beer in that belly. It's currently the 16th of May, 2017, and
14 stone ne yapıyor? 14 stone ne yapıyor lan? Hemen bakıyoruz. 14 LBS 2 KG. Stone'da LBS arkadaşlar. 40 mi dedi lan o yoksa? Aa, my English boundaries amına koyayım. Ne dedi o?
stone.
Oh yeah.
Ne dedi?
Abi PLS Warband oyna.
Exactly 14 stone.
14 diyor. Pound değil ya. Stone ha. 89 kilo moruk. 14 diyor lan. Ha, 40 demiş abi, sen yanlış duymuşsun. Bu kulaklar yanlış duymaz lan. İngilizce dedim mi yanlış duymaz işte. 14 stone. Orada pound'u işaretlemişim. My bad.
That's 14 stone with a little bit of beer in that belly.
89 kilo.
It's currently the 16th of May, 2017, and here it is.
Hı.
I've never ever felt so nervous eating a <laughs> potato before.
2 hafta patates yiyecek herif abi.
Kabuğuyla yiyor manyak herif.
Yersin canım kabuğuyla. Şimdi bak farklı farklı versiyonlarda yiyor abi.
Yemezsin.
So I've just got back from work and I'm feeling really rough. Which is weird, I shouldn't, because I've had bad days of eating before. This just feels like my body's like screaming out for this, like, so I've got a baked potato going and I'm boiling tomorrow's potatoes.
Fırında patates yiyecek.
But by the end, I'm hoping to be some sort of like potato god, you know, like some guru, like get enlightened by potatoes. <laughs> Oh God.
Niye böyle bir şey yapıyor peki?
Oh.
Hayır, sadece patates yiyecek. Sadece. Hani her gün her gün ekmek yemiyoruz sanki diyorsun. Sadece patates abi. Sadece. Deli mi ne?
I usually poop every morning around 11 o'clock, and I didn't go yesterday. It took until 12 o'clock to say 25 hours.
Evet, her gün saat 11'de sıçıyormuş. Nice info.
Ve bir gün önce sıçmamış. 25 saat sonra gelmiş kakası.
Later. Jesus. And I feel like that bit's only going to get worse. Let's talk about the Bristol Stool Scale, a scale from 1 to 7 to show the different types of poops you can
Aa, <laughs> burada surat olmamış burada. Burası Crusher abi. Bristol Tool Scale. Tool kaka demek İngilizce'de. Aynı zamanda alet edevat demek ama hani tıbbi dilde konuşuyorsan, kaka demek istiyorsan shit demiyorsun tabii ki doktora gittiğinde, tool diyorsun. Stool pardon. Burada kaka çeşitleri. Tool şey demek. Ufak oturgaç. Neyse, kaka çeşitleri 1'den 7'ye kadar, bu gerçekten bu arada tıbbi olarak böyle bir kaka skalası var.
have.
Poo da demezsin, stool dersin.
Obviously, these don't endorse me. This is a number 1. Then this is a 3.
E çikolata yedin.
And then you get up to 7. The 16th, I mightn't have gone, but on the 17th, my body complained. So, I don't think I'm going to eat many more boiled potatoes because they're just kind of wet and slimy, like eating slugs all day. I'd rather just do baked potatoes and pre-prepare them.
Haşlanmıştan fırınlanmışa geçiyor.
Guys, there's a reason. There's a reason for this. That's Hayley, my partner of 8 years. I haven't told her yet.
8 yıldır beraberler.
I'm 3 days in and she doesn't like my stupid ideas. In 2 weeks, I'm just going to eat potatoes.
You're actually kidding me.
<laughs> I've done it for 2 days already. I've only eaten potatoes. <laughs> Just like,
So does that mean you're just gonna eat McDonald's chips?
no, I can't have chips. I've got to have either baked or boiled potatoes. So I got to wait till I get home now.
Ha, chips yemiyor. Patates kızartması yiyemiyor. 8 yıldır beraberler. Ay değil. Patates kızartması yemiyor. Sadece baked, yani fırında ya da haşlanmış.
It's the stupidest thing I've ever
But I can't.
Duyduğum en aptalca şey.
fucking heard.
So I want to try it.
Matt, no, I don't like these fad diet things. They are ridiculous.
It's not a fad diet.
It is a fad diet.
It's not a diet. <laughs> I'm not doing a diet.
It's stupid, no. No, that's really annoyed me. Can you not?
Oha, kız ciddi ciddi sinirlendi. Sinir oldu.
She was really annoyed until she realised that for 2 weeks she could eat great food and just watch me suffer. So the next
Ha, sonra anladı ki kendisi güzel yemekler yerken benim acı çekmemi izleyebilecek.
few days went through fine. And then I switched it to sweet potatoes. Everyone loves sweet potatoes, but if you bake them and eat them whole with their hard leathery skin and their weird slimy insides, you realize they're disgusting.
Ha, tatlı patates diyor. Şeyleriyle, kalın derileriyle fırınlayınca iğrenç oluyor diyor.
And then this happened.
Kızartınca nasıl olur acaba? Hiç denemedim.
These things tore me apart. And the next 4 days was full of 1 and 2s.
Just disclaimer.
I can't even smell them.
Kokusuna bile dayanamıyor artık.
Like a horror film.
It's a potato. This shouldn't be hard. It's an <laughs> actual potato. This is like, I like these normally.
I can hear it. It's like literally making a noise. It's making a noise.
Ya adam bir daha patates yemeyecek. Böyle şeyler yapmayın arkadaşlar kendinize. Ben bir gün annemler evde yokken oturdum. Bu susamlı çubuk kraker var ya. Onu yiyordum. Gerizekalıya bak. Aptala bak. Aptal aptal. Acaba dedim üzümle nasıl olur?
Düz üzüm. Yeşil.
Evet, bildiğimiz.
Taze üzüm.
Gerizekalı. Çubuk krakeri alıyorum. Üstüne bir tane üzüm koyuyorum. Kıt bir ısırık alıyorum. Bu şekilde bir süre yedim ben bunu. Sonra tahmin edeceğiniz üzere örk yani. Ve ben hala üzüm yiyemiyorum. Üzüm yiyemiyorum. 30 yaşıma geldim, üzüm yiyemiyorum.
Fermente kraker suyu. Devam. Bu adam da patates yemeyecek abi.
Why is this so disgusting?
Niye bu kadar iğrenç diyor yani patates alt tarafı.
It's absolutely
Normalde severim patates herif diyor.
fine. I can't, I literally just can't eat it.
Güzel soru Saraf. Siyah üzüm yiyebiliyorum.
It's just rough. So after that, I changed back to normal potatoes and things became a dream. Things were just happening. Things were so much clearer. I didn't worry about what I was eating next because I knew what it'd be, so I just started getting on with things. Yeah, the food was boring, but I felt really good. All that until I reached it.
Her şey iyi oldu diyor. Normal patatese döndüğüm zaman diyor her şey mükemmeldi diyor yani. Bir sonraki yemeğimin ne olacağını düşünmüyordum. Ağzıma patates sokup devam ediyordum hayatıma. Sonra patates aydınlanmasına ulaştım.
Full potato enlightenment. I'm feeling just awful at the moment.
Gerçeklikte iğrenç hissediyorum.
I got this bowl full of potatoes. I'm just feeling really like, I don't know. I don't want to say faint, even though I was, and I got a feeling I just got to eat
Aa canım ne çekti? Aa şu an bak o küçük patatesleri görünce aklıma geldi. Hemen yazıyorum babama. Hemen hatta sesli mesaj atıyorum WhatsApp'tan. WhatsApp'tan sesli mesaj atıyorum babama. Aa, sevgili babacığım, sevgili ablacığım buraya gelirken lütfen yanında bullez gönderin. Bullez istiyorum. Teşekkürler. Bullez getirsin. Abi şu an aklıma geldi ya. Kıbrıslılar şu an neyden bahsettiğimi biliyorlar. Devam.
some more of these. Maybe I'm not eating enough, I don't know. They're doing what I suppose what they're meant to, is filling my stomach and making me not feel hungry. But because of that, I can tell I'm just not
Yok bullez acaba Türkçesi ne ya? İzmir'de kesin çiğdem diyorlardır da bullez.
Kolokas.
Kolakasın küçüğü bullez. Kolakas biraz daha büyük oluyor. Aa bak bullez patates. Bullez patates nasıl yiyeceksin bunu bilin kardeşim? Bullezi alacaksın abim. Tamam. Soyacaksın inni. Böyle çizik atacaksın üstüne. Çizik atacaksın. Aynen. Ondan sonra yanına alacaksın küçük patatescikleri.
Alacaksın yenleri. Onlara da böyle çizik atacaksın abim. Çizik atacaksın. Ondan sonra büyük bir tencere. Ama böyle çok fazla şey koymayacaksın içine. Çok fazla yağ koymayacaksın. Yani açık. Yani şu kadarcık yağ yeter. Dolduracaksın kendini. Kızdıktan sonra ondan sonra abiciğim kapağı kapalı bir şekilde silkeceksin kendini. Silkme patateslerik biz buna. Silkeceksin kendini. Silkeceksin. Çıkar kardeşim çıtır çıtır, içi yumuşacık. Bu lezikler yanında. Muah. Muah. Bu lezin acaba Türkçesi var mı ya? Kolakas da demezsin yani. Kolokasın yavru hali bu. Kolakas baksana, kolakas ayı gibi bak.
Kolokasın küçüğü diye geçiyor. Bak.
Ayı gibi bir şey kolakas. Kolakas değil.
Not eating enough anymore. My stomach has like shrunk so much.
Midesi o kadar küçülmüş ki aç hissetmiyormuş.
I'm not feeling very hungry. Feeling very hungry. Oh, I can't even speak.
Aç mı hissediyormuş? Ne oldu abi? Kilo durumu ne?
That's a lot of weight. Things were pretty bad.
13 müydü? 13.
I couldn't function
13. 14.89'sa 13 kaçtır? 82. Bir haftada. Oha. 90'dan 82'ye düştü herif. Bir haftada. Daha 2 haftayı bitirmedi. Değil mi? Bitirdi mi? Bitirmedi. Okey.
properly anymore, and me and Hayley were arguing.
Aa tabii seks bitti. Kız arkadaşıyla kavgalar başladı. Artık I couldn't function diyor yani. Artık fonksiyonum yok diyor herif. Bittim diyor yani. Son patates mi?
So over my last potato, let's talk about what I've <laughs> learned.
Ne öğrendiğini anlatacak. Son patatesi.
Honestly, the hardest thing wasn't really the cravings, which were pretty bad at first.
Önce işte canımın başka şeyler çekmesi değildi. Başlangıçta çok fazlaydı ama sonra geçti diyor yani.
It was just really boring.
Sıkıcı.
And that's coming from someone who obviously is living in Britain and has everything in the world around me. It's made me grateful for just the small foods that I said I didn't really like, that I've just taken for granted.
Abi adam oruça bağladı şu anda. Nimet diyor, nimet. Diğer nimetleri o kadar diyor.
Yani hak etmişim gibi ceplemem diyor. Bunu fark ettim diyor. Ulan oruç tutsaydın.
Because right now, I'd kill for them.
Adam öldürürüm diyor. O ufak tefek sevmediğimi söylediğim yemekler için diyor.
I just never realized the gravity of that luxury. I started feeling really lethargic and I just couldn't work as well. So, it's the last potato.
Son patates için bir şınaps vuracak.
How big is that shot glass? Cheers.
Onu yapmasaydın reis ya. Bağırsaklar zaten GG. Merak edenler için fermente üzüm suyu içti az önce.
Thank God that's over.
Tanrı'ya şükür bitti. Of. Of. Oh, canım çok çekti şu an. Fırın peyniri.